Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte mexc'te USDT nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimizle birlikte hemen video içeriğimize de başlayalım. Hesabınıza Türk lirası yatırmakla işleme başlayabilirsiniz. Tether satın almak için mexc hesabınıza paraya yatır, çek sekmesinden 7/24 Türk lirası gönderebilirsin. Ve buradan Tether satın alabilirsiniz ya da direkt olarak mexc borsasına giriş yaptığınız örnek verelim. Kripto seçeneğine tıklayın. Hesabınızda eğer bakiye varsa, para varsa buradan kripto olarak USDT alabilirsiniz. Tabi bu USDT'yi kendiniz buradan seçmeniz gerekiyor. Ne kadar alacaksanız. Mesela bütün paranız kadar da alabilirsiniz. Ardından USDT satın al dediğinizde işlem gerçekleşecek. Tabi burada mexc borsasına emir gönderilecek. Emir onaylandığı takdirde USDT'niz de hesabınıza geçecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.